Bazen iyi bir fikir gemileri karadan yürütür, savaşın ve milletin kaderini değiştirir. Bazen vicdan, umutsuzca bekleyen kardeşlerine kapılarını açar, birçok masum insanın hayatını değiştirir. Bazen klas bir duruş, hadsize haddini bildirir.
One minute.
Well, you know,
One minute. Olmaz. One minute.
Okay.
One minute.
Bazen sevgi, kitleleri meydana çağırır, destan yazdırır.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Bazen cesaret ve samimiyet,
Biz dünya beşten büyüktür gerçeğini her fırsatta uluslararası kamuoyuna hatırlatıyoruz, hatırlatıyoruz.
bazen hayaller size gökyüzünü açar, mazlumlara kalkan olur, dengeleri değiştirir. Bazen emekle yoğrulmuş özgüven, o Biden'sa ben Erdoğan'ım dedirtir. Onurlu bir millete yakışır şekilde.
Görüşmüş olmayı diler miydiniz Biden'la?
Haşa. Niye?
Ayrı ikili bir görüşme yapmış olmayı.
O Biden, ben de Erdoğan.
Bazen inanç hasretleri giderir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bazen bir duruş, bir dokunuş masalar kurdurur, dünyaya nefes aldırır. Bazen feraset ve cesaret her arayan bulamaz, lakin bulanlar arayanlardır dedirtir. Bazen idealleriniz ve vizyonunuz yüz yıllık planlar yaptırır. Türkiye'nin geçmiş yirmi yıllık süreçte bilgi, cesaret, azim ve inançla buluştuğunda neler yapabileceğini gördük. Biz Girişimci İşadamları Vakfı olarak ülkemizin Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde gerçekleşen yerli ve milli kalkınma hamlelerinin girişimciler, ticaret, üretim ve yenilikle yükseleceğine inanıyoruz.
Ülkemiz bir girişimciye sağlanan imkanlar bakımından dünyadaki en zengin, en gelişmiş ülkedir. Dünyanın neresine giderseniz gidin, bu ülkede girişimcilere sağlanan ekonomik destekleri, sosyal destekleri, mentörlükleri, insani yardımları ve network paylaşımlarını asla bulamazsınız. Girişimci olmak istiyorsanız, hayalleriniz varsa peşinden gitmek istiyorsanız Türkiye bunun için en iyi coğrafya. Sizlere düşen sadece daha çok hayal etmek ve daha çok çalışmak.
Girişimcilerimizi cesaretlendirerek onların her zaman en yakınında olmayı, bilgimizi, tecrübemizi, kaynaklarımızı paylaşarak ülkemizin anlamlı hikayesine katkı sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Gençlerimizin Türkiye yüzyılında her alanda olduğu gibi ekonomide, sanayide katma değerli büyümenin lokomotifi olacağına inanıyoruz. Ve diyoruz ki, geleceği hayal edenler bugünü inşa ederler. Girişimci İşadamları Vakfı.